Yavaş.
İkincisi abi bir dakika, acele etme, acele etme.
Yavaş yavaş masaj yap.
Az masaj yapalım. Tüm kalbi güzel olan insanlara gelsin.
Evet.
Ve özellikle de Serhat Çelebioğlu'na gelsin. Kayhaf Başkanımız Serhat Çelebioğlu.
Hadi bismillah.
Abi şimdi,
Hadi yavrum bakayım. Senin babaların gelsin, tamam. Beni bir saat yordu bu ama şimdi ben keyif alacağım bunu salmakla.
abi, şimdi balığı salacağınız zaman önce bir masaj yapıyoruz ki hayvan kendine gelsin.
Gelsin.
Evet abim buyurun.
Evet.
Bu şerefi sana veriyorum.
Hadi güle güle.
Hadi getir, yakına
Ay vay
Uğurlar olsun.
getir.
vay. Evet.
Şimdi o biraz kendine gelecek.
Kendine gelecek. Kapatmayın.
Hadi kapatma, şimdi o kendine gelecek biraz. Onu dışarıda biraz masaj yapmamız lazımdır. Şimdi nasıl alacak?
O naz edi naz. Şimdi öyle bir gider ki.
He?
O naz edi.
Şimdi naz ediyor ha. Abi sen kuyruğundan tut.
Gitmeyin ha.
Adem abi kuyruğundan tut böyle salla salla böyle. Kalp masajı oluyor o şekilde, biliyor musun? Kuyruğundan tut.
<laughs>
Kuyruğundan tut salla abi, kuyruğundan o şekilde salla.
Tamam tamam.
Temiz yere getir abi, bir temiz yere getir. Bu tarafa getir.
Bravo. Ha, güle güle.
Evet. Gidiyor. Hadi güle güle, hadi güle güle.
Haydi güle güle. İşte bu ya.
Abim eline sağlık.
İşte bu. Gel başkanım.
Sağ.
Salacağız dedik, saldık.
Salım salımcandır.
Biz hırslı bir insan değiliz.
Arkadaşı unuttuk burada.
Avcıyız. Gel Adem'im.
Tamam.